Bizim o işe aklımız ermez. İlla elleyeceksin.
Konya'da var mı bu uygulama?
Yapamaz abi, kesinlikle yapamaz.
Yapay zekanın karpuz seçtiği karpuz tamamen yanlış yani.
Yapay zekaya güven olmaz abi.
Tıpıldayacaksın, ondan sonra alacaksın hemşerim.
Abi şöyle ötmesi lazım. Yapay zeka bunu yapamaz abi.
Şimdi ben bunu senden duyuyorum. Yani bu var olan bir şey mi? Yaşanmış bir şey mi? Yaşanılan bir şey mi? Şu an yaşanıyor mu? Bir yaşıma daha girdim o zaman.
Vallahi yapay zeka benim hala kafam çalışmadı. Yalnız alıyoruz, elimizden bakıyoruz, tak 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 vuruyoruz, alıyoruz. Anca öyle kafamız çalışıyor.
Hocam karpuzdaki ses nasıl gelmeli? Hemen size gösteriyorum. Hocam şu sesi duyman lazım. Yani Ramazan davulu gibi ses çıkması lazım karpuz, anladın mı?